Evet arkadaşlar, Hüseyin bugün baloncuk yapmaya çalışıyor. Minik Hüseyin, hadi oğlum. İlk önce e, üfle, biraz yakla, biraz yaklaştır babacığım.
Ben de. Ben yapacağım.
Sen yap, tamam, biraz yaklaştır babacığım.
Ben tuttum.
Yaklaştır kendine, üfle şimdi. Üfle o boşluğa. Biraz kendine yaklaştır babacığım. Bak şöyle yaklaştıracaksın. Bak ben sana göstereyim. Tamam, düştü, ver bana oğlum. Ver bana babacığım. Ver bana. İstersen ben yapayım, sen benim yaptığım baloncukları yakala. Olur mu Hüseyin? Olur mu babacığım? Hüseyin sen bana ver. Benim yaptığım baloncukları yakala, olur mu oğlum?
Ben de bunu tutalım bunu.
Tamam, sen de tut, ver oğlum. Sen de tut, ver. Ver ben yapayım önce, baba yapsın.
Yap.
Bebe, baba yapsın.
Bir.
Ver babacığım. Aferin oğluma. Dur şimdi. Önce oğlum ne yapıyoruz? Önce buradan suyumuzu alıyoruz değil mi? Baloncuğumuzu suyunu alıyoruz. Şimdi üflüyorum oğlum. Bak şimdi böyle üfleyeceksin bak. Yakala şimdi, tamam mı? Dur bir daha alalım oğlum. Çıkmadı. Bir daha alalım. Hüseyin yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Bir daha alalım oğlum hadi. Wow, bir sürü baloncuk çıktı. Yakala Hüseyin. Yakala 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 yakala. <laughs> Yakala babacığım. Yakala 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 yakala. Yakala yakala. Bir tane daha var, onu da yakala. Aa, hepsi kaçtı. Hepsi kaçtı. Bir daha yapalım oğlum. <laughs> Evet, çıkmadı. Bir daha deneyelim babacığım. Evet, buradan böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle üflüyoruz. Oo, bir sürü çıktı yine. Yakala Hüseyin. Yakala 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 yakala. Hüseyin yakala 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 yakala. <laughs> Hüseyin yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Bir daha yapalım hadi babacığım. Evet, bakın bir sürü çıktı arkadaşlar. Hüseyin yakalamaya çalışıyor. Yakala oğlum, yakala. Yakala onları. Bak bir tane daha var. Arkanda var, arkanda. Yakala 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 yakala. Ah, tekme attın Hüseyin. Aa, tekme attın. Tekme atarsan o hemen dağılır oğlum. Evet, bir daha yapalım hadi. Aa, bir sürü çıktı. Yakala babacığım, yakala Hüseyin, yakala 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 yakala. Yakala babacığım, yakala yakala yakala. Aa, Hüseyin yakalamaya çalışıyor. Ne oldu oğlum, hepsi gitti mi? Hadi biraz da sen yap bakalım Hüseyin. Arkadaşlarına göster. Hadi oğlum. Önce alıyorsun oğlum, evet. Suyu alıyorsun.
Şimdi kimi arıyor?
Tamam. Sonra ne yapıyorsun? Sonra ne yapıyorsun? Oturacaksın. Hadi otur bakalım. Hadi oturarak yap oğlum hadi.
Anladım.
Tamam hadi oturarak yap. Suyu da yanımıza alalım hadi. Hadi oturarak yap. Hadi suyu da yanımıza aldık. Hadi oturarak yap bakalım. Hadi arkadaşlarına göster bakayım. Hadi oğlum. Önce ne yapıyoruz?
Şimdi ayı.
Tamam sonra? Ama biraz yaklaştır babacığım. Bak kendine şöyle yaklaştır. Ağzına yaklaştır biraz, üfle. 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 Boşluğa üfle. Üfle. Hadi. Korkma. Aa, Hüseyin demek ki daha büyümemiş arkadaşlar. Evet. Evet oğlum, bir daha dene bakayım. Bir daha dene babacığım. Dene oğlum. Dene babacığım bir daha. Dene, tamam.
Tamam, suyumuzu aldık. Tamam, köpüğümüzü aldık, evet. Yaklaştır şimdi oğlum hadi. Yaklaştır. Biraz yaklaştır oğlum, korkma. Yaklaştır, o boşluğa üfle. Üfle. Hadi biraz daha. Hadi babacığım.
Olmadı.
Olur olur oğlum, iyi üflemiyorsun ondan olmuyor.
Ya.
Olur oğlum, iyi üflemen lazım babacığım. Hadi bir daha dene. Olacak bu defa, kesin olacak. Eminim bu defa olacağına. Üfle. Üfle.
Bir geçti böyle.
Üfle oğlum bir daha. Hadi.
Böyle.
Hadi oğlum. Hadi köpük çıkar oğlum. Böyle yakın bak bak. Böyle kendine yaklaştırıyorsun bak.